Herkese selam dostlar. Ne haber? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu bölümde direkt başlamak zorunda kaldım. O kadar heyecanlıyım ki çok güzel para birikmiş pazar hesabında. Pazar hesabında derken aslında bizim üstümüzde pazar hesaplarına daha bir bakmadım. Hemen şimdi bu hesabımıza bakalım. iki won yüz yetmiş iki M, yani üç yüz yetmiş M para birikmiş. Bu parayı direkt üstüme çekiyorum. Şu an bütün parayı toplayıp büyük ihtimal efsane bir yakut alacağız. Normalde artı basma toplayacaktım. Ama yakutların piyasası yükselmedi. Şu anda çark olduğu için büyük ihtimal piyasası düşük. Geldi gözüme, bilmiyorum. Belki de normalde de öyledir ama hiç bakmadıydım. Büyük ihtimal direkt bir efsanevi set dizip hesapların iki üç klient, yani yaklaşık on karakter, on beş karakter E T P karakteri kasmak istiyorum. Kastırmak istedim. Çok pahalı fiyat çektiler. on dakikası bir won diyor. Yani ben on dakikada bir won <laughs> kasamadığım için bana fazla geldi. O yüzden kendimiz kasmak için simya seti dizip on beş won falan mal oluyor şu anda. Büyük ihtimal öyle yapacağız. Hemen ben bir diğer hesapların da pa-, paralarını toplayalım, gelelim. Evet, diğer hesaba da giriş yaptım. Yan karakterimiz bu. İlk baştaki artı basma hesabımız biliyorsunuz. Bu hesapta da geçit bileti, işte beyaz inciler, ıvır zıvır bir sürü eşya vardı burada. Tam hatırlamıyorum. Bir önceki videodan bakabilirsiniz istiyorsanız. Ben de tam hatırlamıyorum. Burada da üç yüz M para birikmiş, güzel. Birinci pazar hesabına bakalım. Bu pazar bir, dörtlü. elli bir M para olmuş, gayet iyi. Şimdi diğerine bakalım. İkinci pazar hesabına bakalım. Bunda ne kadar var? Bunlar da seksen dört M olmuş, gayet iyi. Üçüncüye bakalım. Evet, üçüncü pazar hesabına da giriş yaptım. Üçüncü pazar hesabımızda da otuz bir M olmuş. Bunda az olmuş. Niye böyle oldu? Bundaki de ucuzdu demek ki. Sıkıntı yok. Dördüncü pazar hesabına da giriş yaptım. Bakalım bunda ne kadar olmuş. Bakıyorum. yirmi iki M. Niye bu kadar az? Benim gözümde daha fazlaydı sanki. Allah Allah. Neyse, beşinci hesaba geçelim bir. Bu da beş ve son pazar hesabımız. Bakalım bunda ne kadar para olmuş. altmış dokuz M para olmuş bunda da, gayet iyi. Şimdi ben bu paraların hepsini ana hesaba geçirelim. Bir simyalara bir bakalım ne var ne yok. Ben pazarların hepsini birazdan tekrardan toparlarım. Evet kankalar. Paraları hesaba geçirdim. Şimdi birlikte bir efsane yakutlara bakalım. Mitsi takmayı çok isterdim ama Mitsiler şu anda hem pahalı hem de gereksiz yani bu levelde. İleriye dönük değiştiririz. Bu arada Ort S T R savunma haliyle alacağım bu şekilde. Defans lazım bize. Zaten efsanevi olduğu için o kadar çok ortalama S T R vesaire çok şey yok. Bunu alalım. Ort S T R savunma yedi yirmi dokuz. Dahası yok zaten. Biz bunu alalım. Hatta ben bir arkadaş yazayım bakalım bir pazarlık payı falan varsa ona göre alalım. on dakikadır bekliyorum. Arkadaşa ulaşmaya çalıştım ama maalesef kapalı. Biz bunu alalım. Ne olur ne olmaz piyasası artar. Artı dört hazır hali falan yok herhalde.
Artı dört hazır hali yok. Zaten bizde on tane şey var. Ee, yeşil ejderha fasulyesi var. Event'ten düşüyor. Onlar ticaret olmadığı için onları kullanacağım direkt de. Orta S T R savunma. Bunu alalım. yedi on yirmi M. Hadi bismillah. Hadi bakalım hayırlı olsun. İlk simyamızı aldık. İnşallah kusursuzlar da nasip olur ileride bir gün. Şimdi biz bunu bir artı dört yapalım gelelim. Evet kankalar geldim. Bakalım Ka- kaç kere <laughs> deneyeceğiz. İnşallah çok yormaz bizi. on tane de de geçse yeter. Hani fazla üstü gitmesin yeter ki. En azından bunlar ticaret yok. Bunları kullanalım yani. Envanterden kalksın yani. on tanesi hiçbir işime yaramayacak. iki üç. Tekte artı dört oldu. Güzel. Helal kasım demek bu oluyor işte. Güzel oldu. sekiz ortalama yüz elli S T R yüzde savunma veriyor. Gayet güzel. Bizi çok güzel. Yani bu levelde gerçekten çok güzel oranlar bunlar. Gayet güzel oldu. Heyecan yaptım şu anda <laughs> efsane olmasına rağmen. Çok güzel oldu. Hadi bismillah. İlk simyamızı takıyoruz. Hop. Artı dört simyamız hayırlı olsun. Kankalar defans açısından daha sağlam olmak için şurada bir tane aslan plaka buldum. Bunun bir taşını söküp artı dört hız taşı falan eklerim. Biraz da efsun atarız buna. Biraz efsun atmak istiyorum. Şunu yüz M'den alıyorum ben. Artı dokuz aslan plaka. Yazdım arkadaşa da, da pazar şey yapmadı. yüz M dedi. Altına düşmem dedi. Zaten seksen sekiz M'e bu şekilde var. Bir ona düzü var. Bir ona da yüz M'e de. Zaten nakite çevirdik. üç M'de oradan kar edecektik. Edi, kar, gidecekti yani. Biz bunu alalım. Artı dört taşlı yüz M. Hayırlı olsun. Zırhımızı da aldık. Ben buna tekrardan yansıtma yaparım. Yansıtması zırh kullanmayı sevmiyorum. Almış olduk. Evet geldim. Şimdi şu taşları önce bir temizleyeyim. İnşallah tekte veya şu ikincide geçer. Yormaz. Hem param yok hem de taş eklemekten nefret ediyorum. Kırıldı. İkinciyi ekliyorum. Hadi bismillah. Taktık güzel. Oh be çok şükür ya. Yormadı. İnşallah kutsama küresinde de yormaz. İki taneden başka elimde yok. Hadi bakalım bir beş efsun yapalım şunu. on beş ateş istiyorum. Yanına da H P gelirse güzel olur. Çünkü normal farmlarda da bu zırhı kullanacağım. Gayet iyi olur. Güzel. iki geçti. Geçmedi. on S T R geldi. elli S T R gelse çok güzel olurdu. İnşallah kutsama küresi yormaz. Bitti değil mi? Eklenmedi. Eklenmedi. Çok kötü oldu bu. Ben bir kutsama küresi çözmeye çalışayım. Bakayım bir yerlerde varsa yoksa ya da app'le almak zorundayım. dört efsunda buna efsun atamam. Ben bir halledip geleyim. Geldim kankalar. Allah'tan fazla yormadı. iki tane aldım. elli hep yüz epe mal oldu. Olsun. Bence Efsun'a yüzümüz gülecek. on beş ateş bir de yanına bin beş yüz iki bin epe gelirse çok güzel olur. Hadi bakalım başlayalım. İlkini attık. Çöp geldi. İkinciyi attık. Çer çöp geldi. on E P absorbe var. Başka hiçbir şey yok. bin beş yüz E P, on beş kılıç, on E P absorbe. Hmm. Ama element yok. Yani bir işe yaramaz, levelimiz düşük olduğu için. beş yüz E P, on büyü. Of, bunlar full olan verse belki güzel olabilirdi de.
on beş on büyü. beş yüz E P çöp geldi. otuz S T R on E P absorbe. elli S T R on E P absorbe olsaydı gerçekten dururdum, güzel olurdu ama otuz yani çok bir şey etki etmez. beş yüz E P on beş S T R çok kötü. Vurduk, ne geldi? Çer çöp geldi. Ben bir dört tane daha efsun arttırma, pardon değiştirme alıp geleyim. Hop sekiz tane aldım geldim kankalar. Bakalım inşallah on beş ateşi yakalayacağız. Ne geldi? Çer çöp çöp çöp. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Ya bir aslan plaka bu kadar yormamalı. Kılıç, çiftel, çan. bin E P on E P absorbe. Başka hiçbir şey yok. bin E P on E P absorbe. Yok, durmayacağım ya. Gözüm sanki ateş gördü ama ateş yok. bin E P on büyü, başka bir şey yok. bin beş yüz E P otuz S T R duramam. elli S T R olsaydı gene dediğim gibi dururdum. Gene bir şey gelmedi. Ben bir üç beş tane daha alıp geleyim. Hadi bakalım atarız. Bismillah. Bir şey gelmedi. on ateş on E P absorbe geldi. on beşe on olsaydı dururdum. Bunda da duramam. bin beş yüz E P yirmi çöp geldi. bin beş yüz E P çöp geldi. Birazcık yer değiştirelim ya. Çok kötü oldu. Niye böyle oldu? bin E P çöp geldi. Çöp geldi. Yani bir aslan plaka bu kadar yormamalı. on ateş, on S P absorbe. Bir tık daha alıp gelelim. Geldim. Son dörtlü. Daha da atmayacağım. Ne gelirse onu kullanacağım idarelik. bin beş yüz E P, pardon bin E P on beş büyü geldi. otuz S T R geldi. En azından bir H P gelsin de öyle bırakalım ya. Gelmedi. Yok, ben bunu böyle bırakmam. Bir tık daha atmam lazım benim buna. Bir tık daha atalım. Evet kankalar, bir on iki tane daha aldım geldim. Bu da ben istediğim hepsini getirene kadar atacağım herhalde. beş yüz, bin beş yüz E P on beş S T R. Ah be kardeşim, elli gelsene ya. H P bile yok. bin E P dört ateş. İyi. H P ile ateş yan yana. Oh be, sonunda. bin E P on beş ateş. Şimdilik güzel kalsın. Bunu büyük ihtimal uzun bir süre kullanacağız. O yüzden getirmek istedim biraz da. Üstümüzde de güzel duruyor. Gayet iyi. Aslında ben bunu yansıtma yapmayacağım ya. Güzel. Bu arada şu beceri kitaplarını okuyalım. Büyük ihtimal yanlış hatırlamıyorsam hava kılıcı M beş olacak şu anda. Müzevi bastım. Hava kılıcını bastım. Hava kılıcımız M beş oldu. Çok güzel ilerliyor. Güzel. Sunzi'yi okuyalım. Geçmedi. Madencilik geçti. Güzel. Dönüşümümüz patladı. Şimdi pazar bölgesinin C H birine geçip bir tane dokuz beşgen kalkan almak istiyorum. Kalkanda efsun olmasına gerek yok. Bizim auramızda sersem olduğu için sersemli kalkana ihtiyacımız yok. Beşgeni alalım. Ateşli kaskımız zaten var. Artı altı e, geleneksel miğferdi yanlış hatırlamıyorsam. Diğer karakterde o. on beş ateşliydi o. Zırhımız da var. Silahımız tamam. Ayakkabımız tamam. Bilezik, kolyemiz tamam. Küpe bu yeterli. Zaten bu levelde başka takabildiğimiz küpe yok. Bir de kalkan aldık mı hesap tamamdır. Bundan sonra sadece simyaya odaklanıyorum. Gelen paraların hepsiyle artı basma hesaplarına direkt simyaya odaklanacağım. Şimdi pazar bölgesine geçelim.
Beşgen kalkanımızı da alalım kankalar. Aradan çıksın. Kaska ihtiyacımız yok dediğim gibi. kırk M'den düşmüş, güzel. Demin baktığımda kırk beşti. kırktan şunu alalım. Hop. Bunu da taktık mı tamamdır. Bunu da birine veririz ihtiyacı olan. Kankalar yirmi M'den de bir tane şurada gördüğünüz gibi görüntüyü açmayı unuttum. dokuz demir kask aldım. İkinci köyde bazen diğer bayraklardan saldıranlar falan oldu. En azından bir tık daha defansımız olsun dedim. Defansımız üç yüz doksan üç oldu. Maymunumuz iki level şu anda. Maymunu otuza kasacağım. Onunla beraber büyük ihtimal dört yüz defansı geçeceğiz inşallah diye umuyorum. Ki zaten geçmese bile simya setini yaptıktan sonra haliyle haliyle geçecek. Ben şimdi pazar hesapları boşalmıştı. Onların hepsini tekrardan doldurayım. Onları da gösterir. Direkt metin farmına gideriz. Çünkü şu an sadece dört M param var. Daha da hiçbir şey yok. Direkt farma gidip pazarları kurup, daha öncesi pardon pazarları kurup direkt metin farmına geçelim. Metin farmından sonra görüşmek üzere. Evet kankalar, bir tane metin buldum. Şu simyali bir hasarı deneyelim bakalım. Ne kadar oldu? bin dört yüz. Oo, çok güzel hasar ya. Vallahi var ya, çok fena oldu ya. Seti tamamladık mı? Havada grand oldu mu? Yavaş yavaş büyük ihtimal iki K'ya doğru gider diye tahmin ediyorum. Bir de kuşağı falan da değiştirme ihtimalim var. on dokuz yemiş böyle bir altı ortalama altmış dört S T'leri olursa güzel olur. O zaman da hasara bakarız. Bakalım şimdilik böyle. Ben bir yüz yüz elli bilemediniz iki yüz tane bir metin keseyim geleyim. İnanın hiç para kalmadı. Güzel bir farm yapmamız lazım. Evet kankalar, Afgan farmından sonra tekrar karşınızdayım. Çok güzel bir metin farmı oldu benim için. Güzel yani, taşlar falan da güzel düştü. Bir de beceri kitaplarına bakalım. İnşallah üç tane, en az üç tane hava kılıcı bekliyorum da. İnşallah çıkmıştır. Bakalım. Güzel bir şey çıkarsa söyleyeyim, ben tek tek söylemeyeyim. Çünkü bayağı metin var. Kestik. Zehirli ok, ruh vuruşu, suikast güzel, kırmızı kurt ruhu güzel, öfke güzel, ateşli ok güzel, kötü, kutsama güzel, kamuflaj, hayalet vuruş, ejderha yardım güzel, ejderha yardımı güzel, bıçak çevirme güzel, kırmızı kurt ruhu, güçlü beden, bıçak çevirme güzel, bıçak çevirme güzel. İlk sayfada hava kılıcı yok. Yani kırk beş metinde demek ki hava kılıcı çıkmamış. Ama güzel, gene bir beş on emlik bir şeyler çıkmış. İkinci sayfamıza bakalım. Çivit kurt ruhu güzel. Ruh vuruşu güzel. Yani güzel dediklerim de üç yüz K beş yüz K civarı. O, o şekilde yani güzel gene. Öfke güzel. Bıçak çevirme güzel. Ruh vuruşu. Büyülü zırh güzel. altı yüz yedi yüz K. Ejderha yardımı güzel. Onları okuyacağım zaten, ejderha yardımı. Dehşet güzel. Ruh vuruşu, ejderha yardımı, kutsama, öfke. Kutsama, bıçak çevirme. Uçan tılsım yok.
İkinci sayfada yok. Demek ki doksan metinde bir tane hava kılıcı gelmemiş ya. Çok kötü olmuş bence. Üçüncü sayfaya <laughs> bakalım. Afgan farmı gibi ya. Vallahi. Yırt. Ne yansıtma çöp. Suikast güzel, hızlı saldırı. Öfke. Hızlı saldırı. Büyülü zırh. Ruh vuruşu. Ruh vuruşu. Suikast. Suikast. Bilmem ne. Ateş aleti yok. Kırmızı kurt ruhu. Ejderha yardımı. Öfke kutsama. Ejderha yardımı. Kamuflaj. Kutsama. Kılıç çevirme. Yırtma. Yırtma hadi. Ruh vuruşu. Öfke. Öfke iki tane. Hava kılıcı ya. <laughs> Yani yüz yirmi tane kaç? kırk beş, doksan, doksan, yüz yirmi beş tane metinde bir tane hava kılıcı gelmiş ya. Bıçak çevirme, yırtma, ejderha kükremesi. Burada da bir şey yok zaten, <laughs> dördüncü envanterde olmasın bir zahmet. Çok yoruldum yaparken de. Yani bu kadar metinden bir tane hava kılıcı olması çok kötü. Bizi tek kurtaracak şey birazcık maden var. Artı dört taşlar var güzel. Bir de ekstra. Ekstra ne var? İşte madenler var. Onları falan çeviririz. Belki oradan kurtarır bu farmı. Çünkü yaklaşık on saatlik bir farm oldu bu. Madenlerle beraber tabii ki. Ben bunların hepsini bir parça sandığı yapayım. Madenleri de çevirmeye gideyim. Orada görüşürüz. Bir de kankalar şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar soruyor. Yani yapamayan veya çıkmayan oluyormuş herhalde. Şu oyun görevlerinde altıncı yedinci bonus diye bir görev var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra işte atıyorum mesela tıkladınız. Tamam diyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu kısım açılıyor. yüz K'lık olan kısım açılıyor. Eğer yapmazsanız otuz level üstü tabii ki bunlar. Sadece kitap takas et kısmı çıkıyor. Buradan yapmanız hiçbir anlamı yok. Bir em veriyorsunuz. Veriyor size kılıç darbesi veya işte üç yönlü kesme. Hangi karakterseniz on iki tane beceri kitaplarından bir tanesini veriyor. O yüzden burayı yapmanız daha mantıklı. yüz K en azından parçalar da çıkabiliyor. Benim iki bölüm öncesine yanlış hatırlamıyorsam yapmıştım. Hatta bir iki arkadaş da demiş abi güzel falan da ben, bana çıkmadı. Oradan zaten aklıma geldi. Sarı parça çıkmıştı. on üç on dört M'den sattık. Parçalar güzel para ettiği için bu kısım daha güzel ve daha çok beceri kitabı çıkıyor. Hani olasılığınız daha yüksek yüz K'ya göre. O yüzden bilgilendirmek istedim bunu da. Ben bunları hemen çevireyim. Maden kısmına geçeyim. Şamanın üstünde göstermek gerekirse şamanda da G B Y'ler var. Hepsi çöp, hiçbiri bir işe yaramaz ama üç yüz beş yüz K'dan satarız. Be işte şeyler var, kitaplar var, abonos küpe, taşların hepsi artı sıfır bir iki. Ben bir iki kere kendi yan depomda biriktirdiğim hesabı attım. Arka envanterde böyle. Bu kadar maden var. Çok şaşırtıcı bir şekilde ikinci köyde zen fasulyesi düştü yabani uçaktan. Ya da yabani işte diğer slot, herhangi bir slottan. Baktım yerde zen fasulyesi yazıyor. Ne alaka dedim, şaşırdım. Başına gelen varsa bir yazsın. Acaba etkinlik falan mı vardı hani? Çok şaşırdım yani, bilmiyorum. Abonos küpe falan filan. Biz şu madenleri bir çevirmeye gidelim bakalım. Çevirelim gelelim. Ha bir de şey yapmadan sihirken düştü gene bir tane. Güzel oldu. on beş M on üç M falan civarı. Onu da satarız. Güzel. Hemen şimdi bir fıştla gidelim madenleri çevirelim.
Mavi bayrağa geldim kankalar. Elmasçı buldum. Bir tek elmasçı var galiba. Bir de bizim bayrakta cennetin gözü var. Burada da yakutla zümrüt var. İki tane daha lonca var. Şurada elmasları da çevireyim. Hepsini ben çevireyim. Hatta elması sizlere çevireyim. yüzde altmış şansla çeviriyordu galiba. Evet. yüzde altmış şans da yaktı ya. Eyvah eyvah. İyi, bir tane aldık. Güzel. İkinciyi aldık. Güzel. Üçüncüyü aldık. Güzel. Dördü alamadık. Hop. Dört tane aldık. Şu kalsın. Ben diğerlerini de çevireyim, geleyim hemen. Evet kankalar, sonuç böyle. Bence kötü oldu. Yani o kadar nereden baksam bir on tane vardı çevirmelik. iki tane bakır çıktı. O bir o kadar da on tane olmasa da bir yedi sekiz tane vardı, gümüş çıktı. Abanoz üç tane çıktı. Elmas'ta dört tane çıktı. Bunları çevirmiyorum. Bunları satacağım iki yüz iki yüz oldukça. üç yüz k, beş yüz k, bir M artık neyse piyasası. Bu elli levelden sonra yanlış hatırlamıyorsam şurada günlük görevlerde kor çevirme geliyordu. Pardon, e, cevher çevirme geliyordu. Bir tane kor veriyordu normal. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Onun için onları satacağım. Hatta gerekirse kendim de kullanacağım bunları. Zaten bunlar kolay düşüyor yani. Bunlar, bunlar kadar zor değil. Yani şu dördü kadar zor değil. Bunlar kolay düştüğü için onları da biriktiririm kenarda. Şimdi bir kendi köyümüze geçip beceri kitaplarını pazara koyalım. Evet kankalar, birinci pazar hesabımıza geldim. Bunda altmış sekiz M para olmuş. Hemen bunu alalım. Güzel. Ben bunu hemen aldıklarımın hepsini hemen hesaba aktarayım. Çok güzel bir planlarımız var. İşten yeni geldim. Bir gündür girmiyordum oyuna. Çok güzel planlarımız var. Paraların hepsini toplayalım, konuşalım. İkinci hesaba giriş yaptım. Hemen ikinci hesaba bakıyorum. İkinci hesapta da yüz üç M para olmuş. Gayet iyi. Çok güzel. Hemen üçe geçelim. Hemen üçüncü hesaba giriş yaptım. Üçüncü hesaba da bakalım. Bunda da kırk sekiz M para olmuş. Güzel. Hemen dörde geçelim. Hemen dördüncü hesaptayım. Bakalım bunda ne kadar olmuş. Ay pardon, yanlış tıkladım. Ne kadar? yetmiş iki M para olmuş. Gayet iyi. Güzel. Hemen beşe geçelim. Son pazarımız. Evet kankalar. beş ve artı basma olarak son hesaba girdik. yüz otuz altı M para olmuş. Çok güzel. Güzel. Vallahi artı basmalardan herhalde bakayım. altmış sekiz, yüz üç, yüz otuz altı, iki yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört ona yakın para aldık ya. Gayet iyi bence ya. Güzel oldu. Bunların hepsini ben bir hesaba geçireyim şimdi tek tek. Ondan sonra iki pazarımız daha var. Onlara da bakalım. Evet kankalar, altıncı pazar hesabımıza girdik. Bakalım bunda ne kadar olmuş. Bunda da yüz iki M para olmuş. Bunda artı dört taşlar, madenler, artı sıfır taşlar falan vardı. Oradan gelmiş para. Güzel, gayet iyi. yüz üç M para olmuş. Hemen bunu da geçirelim hesaba. Kankalar kusura bakmayın valla ben bunun pazarına yanlışlıkla baktım da karakter attım geldim. otuz bir M para vardı bunda. Toplamda otuz bir M'i çıkarsak bir M para bende vardı, otuz iki. Hadi altmış M heba olsun. Artı basma oradan beş on para gelmiş. Çok güzel oldu. Envanteri de bir an açtım da spoiler oldu. Çok özür dilerim. Ee, hava beceri kitapları çok pahalı şu anda. yirmi yirmi beş M civarında gidip geliyor. Ben de sürekli metin farm yaptığım için dedim ki artık şu hava kılıcını grand yapalım da kurtulalım. Şimdi para vereceğiz ama yani piyasası daha düşmeden farmını yapmam lazım.
Bölüm için biraz hızlanmış oldu. Aslında bir, bir yandan da iyi olmuş oldu. Çünkü planımda şu var. Kötü ruhla işte münzevi kötü ruhu yüz altmış altı E P onlusunu aldım. Münzevileri de markayla aldım. on beş yirmi K yakın marka vardı hesapta. Yarısını düşürtüp altı yedi tanesi de zaten büyülü yumurtadan çıkmıştı. Toplamda şu an tam yetecek kadar var. Hesapladığım kadarıyla ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi beş buçuk wonluk, hatta beş buçuk altı won'a yakın para oldu işte. Bunların hepsiyle hava kılıcı toplayacağım ben şimdi. üç tane bende var. Hepsini tek tek toplamayayım ben. Bir iki tane alalım hatta hep beraber. Ondan sonra ben tek tek alayım. Bu arada planımı anlatayım. Bundan sonra gelecek iç itemleri zaten geliştirme gibi bir şeyimiz kalmadı. Büyük ihtimal bundan sonra sadece şey yapacağım. Ee, pelerin toplayacağım büyük ihtimal. Çünkü herhangi bir etkinlik geldiği zaman pelerinlerin fiyatları çok aşırı yükseliyor. Şu anda bin, bin, binlisi ortalama bir won'dan satılıyor. Ben de kastığım, misal veriyorum, hava kılıcı düştüğü zaman bir hava kılıcı iki yüz pelerin olarak hesaplıyorum şu anda. Yani atıyorum en kötü bir kral eventi, ne bileyim herhangi bir kart etkinliği, gümüş okey, yaz geliyor, yaz etkinlikleri vesaire. Onları da kullanabileceğim için o yüzden bir an önce hava kılıcını G yapıp en azından düşen eşyaların hepsini satabilme lüksüne sahip olalım diye düşündüm. Bunları yapayım, birazdan da kor çarkı çevireceğim. Ben bunların hepsini toplayayım param yettiği kadarıyla. Ondan sonra görüşürüz. Evet kankalar, şimdi bakalım. Bu kadar toplayabildim. Hem param bitti hem de camda şu anda yirmi beş eme çıktı tanesi. O yüzden birazcık dedim ara verelim. Bir yandan da okumaya başlayalım yavaştan. Şöyle yapalım. Kötü ruhu koyayım. Büyük ihtimal süresi gelmiştir bir tane. Okuyalım beraber. Gelmiş, güzel. Kötü ruh münzevi. Kötü ruh münzevi. Kötü ruh münzevi. Münzevi. Şunlar elimizden çıksın, hem envanter açılsın. Gerçekten çok sıkıldım bunların envanterde durmasından. Kötü ruh münzevi. Yanlış yapmamaya çalışıyorum. Gerçekten çok pahalı yani. Farm yaparken güzel. Hatta şöyle yapalım. Bitti artık. Kaç oldu? M yedi oldu. Çok güzel. Büyük ihtimal sekiz dokuza falan gidecek herhalde. Şimdi birazdan kor açacağım. Daha doğrusu şöyle e, kor çarkına gireceğiz. Bir bin bin beş yüz eplik çekeceğim. İnşallah güzel şeyler çıkartır. Birazcık para çıkartırsa hava kılıcı toplarız onlarla. Güzel olur. Ben bunların hepsini okuyayım, hızlı hızlı geleyim. Evet kankalar, geldik bakalım. Hayatımda hiç yapmadım. O, çevirmedim yani. Şundan biraz çevirmek istiyorum. Bir üç beş tane falan siz de çevirelim. Ben gerisini tek tek çevireyim. Çok uzun sürüyor yanlış hatırlamıyorsam bu. Bakalım güzel bir şeyler çıkacak mı? Buradan gelen parayla da zaten beceri kitaplarını alacağım. Dedim en azından hepimizi birazcık dedim nakite çevirelim burada. Bakalım güzel bir şeyler çıkarsa inşallah. Ne bu? İşlenmemiş. Çöp. Ama olsun. Fasulye falan çıkarsa onları kenara koyarım ya. Onları indirmeye gerek bile yok nesneden. Birinci katta şey yok galiba. Normal geldi. Ee, Ender falan şey yok galiba. Core Dragonis bu. Ne oluyor acaba? Hiçbir bilgim yok bunlarda. Vallahi kusura bakmayın, <laughs> benim bir bilgim yok bunlarda. Anahtar geldi. Güzel. İkinci kata çıkarsak orada da çeviririm. Hatta baktım ki güzel sararsa orada tekrar app kodu yazdırabilirim. Aslında Happy Hour bekliyordum ama yazabilirim. Oo, şu gelirse çok güzel olur ya.
Aa, çok güzel oldu. Çok sevindim ya. Aa, sekiz tane geldi. Ay keşke Ender Antika falan gelse ya. Neyse kankalar, bundan sonrasını ben kendim çevireyim. Bunu da geçsin. En son sonuçlara beraber bakarız. Hop, anahtar gelmedi olsun. Evet kankalar, ikinci kata geldim. Burada birlikte çevirelim birazcık. Bakalım neler var neler yok. Birlikte görelim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Of var ya, şu gelse var ya. Ay. Tekte gelseydi çok güzel olurdu ya. Tüh. Neyse sağlık olsun ya. Bir altmış dört antika görsem bile yeter ya. Hep videolarda falan YouTuber'lar şeyler yaparken izliyorum ama kendime bakalım gelecek mi? Ne geldi? Normal. Bundan ne çıkıyor? İntememiş, şey işlenmemiş, yontulmuş. Çöp. Uf, heyecan bastı ya. İnşallah güzel bir şeyler gelir ya. altmış dört antika gelse otuz beşe kadar o, o, e, heyecandan konuşamadım, çok özür dilerim. otuz beşe kadar öfkeyi bile P yaparım yani, o derece. Olur herhalde. Yani tahminim güzel olur yani altmış dört tane ama yok. Ben bitireyim hepi. Üstüne gerekirse bir, da, bir tık daha eklerim. Ona göre haber veririm kankalar. O yontulmuş çıktı, güzel. Geldim kankalar. Sonuç çok kötü. Ben hiç beğenmedim ya. Vallahi. Şu efsanevi çıkandı galiba ama bir şey çıkacağını sanmıyorum. Hiç totem yapmadan açalım bunu. Kor. Bilmem ne. Hop. İşlenmemiş mi? Oo, çok kötü. Enderleri açalım. Yakut. Yakut. İki tane yakut çıktı. Güzel. Şu yontulmuş galiba. Bunların hepsini açalım. Aç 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 aç. Bu ne? İşlenmemiş de yontulmuş. İşlenmemiş de yontulmuş. Bunların hepsi böyle herhalde. Antika mantika hiçbir şey çıkmadı. Ender mender bir iki tane vardı işte. Başka da bir şey yok yani. Ben çok şey olmadım yani. Sağlık olsun, ne yapalım, bizim de şansımız yokmuş. Bunların hepsini bir atalım bakalım yukarı. Geçti. Yandı. Geçti. Geçti. Yandı. Geçti. Şunu da basalım. Ben hepsini Ender'e getireyim, Ender'de gelelim. Çünkü biraz uzun sürecek gibi. Bayağı var. Hatta altlarda falan da var. Ben hepsini Ender'e geçireyim, getir-, ge-, e, geçireyim geleyim. Evet kankalar, geldim. Bileklerim ağrıdı. <laughs> Ay. Şimdi elmastan böyle. Yakut'tan dört tane var, çok kötü. Yeşim'den bir tane deneyebileceğiz. Safir'den de bir tane. Grana'dan da bir tane. Buradan da artık üç dört tane deneriz herhalde. Yaka yaka bitirir büyük ihtimal. Benim simyadan yana, artı basmadan yana, efsun basmadan yana hiç şansım yok. Ben niye oynuyorum bu oyunu hala anlamadım ama çok sevdiğim bir oyundur. Yapacak bir şey yok. Katlanacağız. Hadi bismillah. İlk başta bakalım elmasla başlayalım. Yaktık. Güzel. Yaktık. Güzel. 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 Şükür ya. Vallahi şükür ya. Abi ben anlamıyorum ya. Ha, Yakut'u da yakar şimdi. Ha.
İyi bari şükür bir tane aldık. Gayet iyi. Yeşim güzel oldu. Safir de güzel oldu. Grana da güzel oldu. Onyx de üzme bizi lütfen. Güzel üzmedi. Güzel üzmedi. Çok şükür yani güzel. Büyük ihtimal hava kılıcını tamamlayacak kadar yaptık. Hepsini bitirdim zaten burada altta üstte. Bakayım başka bir şey kalmadı. Antikalardan iki tane antika Onyx. üç tane antika Grena güzel. Bir tane safir, bir tane yeşim, bir tane yakut, bir tane de elmas olduğu önümüzde gördüğünüz gibi. Benim için sanki bir tık kötü gibi oldu ama bilmiyorum yani. Piyasasına bir bakalım ne var ne yok. Ben bir camda fiyatlarına bakayım. Hepsinin toplam fiyatını söyleyeceğim şimdi. Toplamda yedi wonluk çıkarmış olduk. Yani hatta yedi buçuk won'a yakın civarda. Bize on altı tane beceri kitabı lazım. on altı çarpı yirmi yaptığımız zaman iki buçuk, üç, üç buçuk won'a yakın para oluyor. Üstü de bize kalmış oluyor. Gayet iyi. Onları da değerlendiririz. Ben şimdi bunları bir pazara dizeyim. Satıldığı zaman geleyim beceri kitaplarını toplayıp hava kılıcımızı grant yapalım. Kankalar Yakut'la ne satıldı? Elmas, Yakut. E, sadece ikisi satılmış. Onların parasını çekelim. Bunlar da bize kar kalacak büyük ihtimal. Bu won'u bozdurayım ben bir. Beceri kitaplarını alayım. Tekrar okumaya geçelim. Evet kankalar. Sonunda beceri kitaplarını topladım geldim. yirmi beş eme kadar çıktı. Artık hepsini almak istedim. Hava kılıcını grand görmek istiyorum şu anda. Hepsini bir okuyalım bakalım. Ha, ruh, e, ruh taşını da aldım geldim. Hepsini okuyalım yavaştan. beş tane kaldı. dört. üç. Hemen hızlı ben okuyayım bunları. Evet kankalar sonunda <laughs> yapıyorum. Tam yapıyordum. X P bitti. Hiç tahmin edemedim öyle bir şey olacağını. Son beceri kitabında okuyoruz ve hava kılıcımız Grand Master oldu. Çok güzel oldu. Çok sevindim şu anda. İlk hava kılıcını yakalım bakalım. Uf, muhteşem ya. Hmm. Çok güzel oldu. Hava kılıcımız da hayırlı olsun. Bundan sonra gelen hava beceri kitaplarının hepsini satacağım. Elimde belimde tutmayacağım. Çünkü çok güzel para ve ben her farmda neredeyse dört beş civarı çıkartıyorum. Bir an önce aradan çıkması iyi oldu. Hem piyasası düşmesin hem de gerçekten artık bundan sonra gelen bütün paralarla cesaretin pelerini toplayacağım. Çok güzel oldu kankalar. Çok sevindim şu an. Çok mutluyum. Her ruh taşını da okuyalım beraber. Hava kılıcı. Hadi bismillah. Allah'ım inşallah tek de geçer. Ha yandı. Ben de dedim bir an niye hızlı böyle oldu da. Neyse pazar bölgesine geçelim bir bakalım bir şeyler. Ondan sonra artık yavaş yavaş bölümün sonuna geliriz. Bir de kankalar on tane kötü ruh aldım. Biliyorsunuz biz zaten sürekli farm yaptığımız için derecemiz gerçekten yükseliyor. Zen fasulyesi kullanmadan büyük ihtimal P yaparız. O yüzden bir aldım bakalım bir on tane. Derece durumuna göre bir ruh taşı alırım. Ruh taşı da bir buçuk emmiş. Gerçekten pahalı. Kaybettik. Kötü oldu. Bir geçsin de geçtikten sonra diğerlerine ben okuyayım yavaş yavaş. Kaybettik. Niye böyle oluyor ya?
Evet. Kaybettik. Aa, bu ne ya? Abi benim bu çarda hiç şans yok herhalde ya. Vallahi bak hiç. Ne basarsak basalım. Şükür. Şükür. <laughs> G iki oldu. Ben duruma göre bakayım bir kankalar. Geçerse haber veririm. Kankalar anca on tane de G beş oldu. Şimdilik güzel kalsın. iki yüz elli S T R veriyor. Bastığımızda kaç oluyor? yedi yüz yetmiş. Yakut'u taktım, açtığım zaman dokuz yüz yirmi yedi. Bineğe bindiğim zaman da dokuz yüz yetmiş sekiz. B'de de büyük ihtimal bir K'yı geçecek. Çok güzel oldu. Üçüncü katlık muhteşem oldu bu. Ben birazcık daha bakınayım ne var ne yok. Duruma göre geliştirip yapabileceğimiz bir şey varsa onları da yapalım bölüm bitmeden. Evet kankalar, normalde böyle bir şey yapmayacaktım ama arkadaş dedi ki Efsun küresi var. Kaan, buradan selamlarımı söylüyorum ona da. beş Efsun yaptık kaskı. Artılı Efsunlar vardı. Pardon, bağlı Efsunlar vardı. üçte üç yaptık. Bir tane de ben kendim attım. dört. Kusama küresini de attık. beş oldu. sekiz tane Efsun nesnesi kaldı elimde. Atacak bir şey kalmadı. Ben de dedim şunu atayım. Belki on beş ateş gelirse kullanırız. Şu anda dört var ama bizi kesmez. O yüzden bir deneme yapalım bakalım. Zehir beş geldi. Çöp. altı ateş geldi. Herhangi başka bir şey yok. Ateş beklediğimden değil. Gelirse güzel olur sadece. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Kaskımız beş efsun olmuş oldu. Elime bağlı efsun vesaire bir şey geçerse altmış oluruz. Ama on beş şimşekte de kalmam. Kusura bakma. on ateş, on hayvan. Aslında kalsak iyi olur. Bence kalalım. Zaten ateşimiz şu anda bununla beraber kaç olmuş oldu? Bakalım hemen. elli sekiz ateş oldu. elli sekiz. onar onar da kostümleri yapsak elli sekiz, altmış sekiz, yetmiş sekiz ateş. seksen ateş diyelim düz biz ona. Bir tanesini on beş alırız. seksen iki, seksen üç ateşte. üçüncü katta bence doğrama makinesi olacak bu hesap. Gerçekten güzel oldu. Kaskımız da hazır bakalım. Evet kankalar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölüm çok güzel oldu. Efsun attık, çark çevirdik, pazarımızdan paralarımızı toplayıp yakutumuzu taktık, hava kılıcını yaptık dediğim gibi. Demediysem de demiş oldum. Güzel bir bölüm oldu. Çarın yani hesap gerçekten güzel gelişti bu bölümde. Bir dahaki bölümü büyük ihtimal daha da güzel şeyler olacak. Büyük ihtimal pelerin stoğu yapmam lazım. Bayağı bir güzel bir farm yapmam lazım. Metin, maden, gerekirse balık, artı basma. Elimde ola olmayan artı basmalar var. Değerli taş parçası, yıpranmış üniforma vesaire. Onları da farmlarını yapacağım birazcık ikinci köyde. Bakalım bir dahaki bölümde neler olacak. Bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve destekleriniz için abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tek tek hepinize selam söylüyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.